Hoş geldiniz. Kardeşim çift misiniz?
Hayır.
Ne zaman açılmayı düşünüyorsunuz Nusret? Bu akşam. Go go go! Nusret'e bir destek alkışı. Diğer sorumuza cevap verebilir misin?
En saçma iş görüşmesi.
Evet.
Az önce oldu. Nazım geldi, abi iş var mı dedi.
İki çarpı geliyor! Aşkın için yaptığın en büyük fedakarlık nedir?
Motor tutkum var, ondan vazgeçtim.
Motor tutkun var.
satın alacaktım.
Kaçla gidiyorsun motorla? Kaçla gidiyorsun motorla?
Ya scooter sürmüştüm, en son hızı 50 abi.
50. Bravo, 50'ye çıkmış. Ne diyeyim? Güldükçe çoğalıyorum. Öncelikle çok özgüvenli, kompleksiz bir adam olduğun belli Aytek abi.
Sağ olasın amca.
Biraz gıcıksın ama önemli değil.
Bunu herkes söylüyor ama sıkıntı yok. <laughs> Diyeceğim şimdi. İnşaat deyince herkes bina falan anlıyor ama bina petrol işindeyiz ya.
Aytek abi niye bu her mesleğini anlatırken siz biz kim anlamazsınız bizim. Bu o nidayla söylüyorsunuz.
Hayır.
Para işleri sen boş ver. İyi de abicim sen burada ne yapıyorsun? Pompacı mısın? Allah Allah, petrolü ya bütün operasyonu anlatıyor. Ya şimdi mesela Microsoft'ta çalışıyorsun. Abi bir işletim sistemi var. Bilgisayarı oturtuyoruz. İyi de babacığım Bill Gates misin? İnternet kafede mi çalışıyorsun? Sen bunun neresindesin? Anladık, petrolcünün petrol çıkar anlamına geldiğini biliyoruz.
Şimdi
bize neden ormandan gelmiş hayvan muamelesi yapıyorsun? Fantazini söyle.
Ben çok fazla üniversite okumak istiyorum. Yani üniversiteden kastım açık öğretim çünkü başka türlü para da kazanmak lazım. Çok fazla üniversite okuyup Show TV'ye falan çıkmak istiyorum habere. Hani sonuçta diploma veriyorlar. 7-8 üniversite bitirdi, işsiz diye böyle haber olmak istiyorum. Yani böyle bir fantezim var.
Seçil'cim ne iş yapıyorsun?
Ben özel bir şirkette Customer Success Manager olarak çalışıyorum. <laughs>
İngilizce bilmeyenler çıksın dışarı. Neydi?
Özgür.
Yengeyle evlisiniz.
Evet.
Ne zamandır? Evet, gördünüz değil mi?
2002.
Orgazm oldu evet.
Heh.
Evet, evet. Adın ne kardeşim? Arda 17 yaşındaymış. Bana 60 tane mesaj atmış. Abi 17'yim. Reşit biriyle gelsem olur mu? Abi falan. Baya böyle bir sürü şey atmış. Ve sonra ben dedim ki en sonunda kardeş dedim. Gelirsin ama konuşan olamazsın. Bir velinle gelirsen dedim. Gelirsin. Sonra velim velim dediği de oraya okumamışım. 19 yaşında kuzeniymiş. Merhaba, hoş geldiniz. Siz 19 yaşında mısınız?
Evet.
Ne iş yapıyorsunuz?
Üniversite sınavına girdim bu yıl. Sonuçları bekliyorum.
Veli üniversite sınavına girmiş.